Evet oyuncu dostlarım, herkese merhabalar. Yine bir Steam indirim videosu ile beraberiz. Biliyorum şurada bir iki gün sonra, yani ayın on altısında Steam bahar indirimleri başlayacak. Ancak ben yine de geleneği bozmama adına sizlere birkaç tane güzel oyun önermek istedim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve de yorum yazmayı unutmayın. Başlıyoruz. İyi seyirler. Tek kişinin yapmış olduğu Bright Memory serisi gerek görselliği, gerek müzikleri ve de en önemlisi inanılmaz eğlenceli oynanışıyla birçok kişiyi şaşırtmayı başardı. Tek eksi yönü kısa oynanış süreleri diyebileceğimiz bu iki oyunun da bulunduğu Bright Memory Collection yüzde kırklık bir indirimle yirmi sekiz nokta otuz T L. Felix the Reaper oyununda karakterimiz Felix, Ölüm Bakanlığı'nda çalışan ve aşık olduğu kızı etkilemek için hem dans etmeyi öğrenmiş hem de insanların öldüğünden emin olma işini almış bir delikanlıdır. Ancak bu hiç de kolay değildir. Çünkü Felix yalnızca gölgelerde hareket edebilmektedir. Bir bulmaca ve macera oyunu olan Felix the Reaper'da karakterimiz Felix'in birbirinden ilginç danslarına şahit olurken bir yandan da gölgelerden kaçıp bölümü bitirmeye çalışıyoruz. Felix the Reaper yüzde doksanlık bir indirimle dokuz nokta doksan T L. Ice bir aksiyon ve hack and slash oyunu. Kadın bir cyborg'u yönettiğimiz oyunda nihai amacımız Judas isminde dünyayı yok etmeye çalışan bir kötüyü öldürmek. Bir anlatıcının eşliğinde onun direktifleri doğrultusunda ilerliyorsunuz. Fakat onu dinleyip dinlememek de size kalmış. İsterseniz dediklerini yapmayıp etrafı biraz keşfedebilir ve anlatıcıyı sinir krizine de sokabilirsiniz. Ice yüzde ellilik bir indirimle on bir T L. Bir animeden uyarlama dövüş oyunu olan Kill la Kill If kendine has görsel tasarımı ve göze oldukça hoş gelen birbirinden tatlı karakterleri ile ilgi çekiyor. Combo odaklı bir dövüş sistemi kullanan oyunun kombatı zaten iyiyken bir de bunun üstüne karakterlerin görsel şölen sunan özel hareketleri fazlası ile hoşunuza gidecektir. Tabi bu oyunun indirimi videodaki diğer oyunlardan önce bitiyor. O yüzden almak istiyorsanız biraz acele edin. Kill la Kill If yüzde yetmiş beşlik bir indirimle yirmi beş T L. Hikayesi ile ön plana çıkan State of Mind seçimlerinize göre ilerleyen bilim kurgu temalı bir macera oyunu. Karakterimiz Richard Nolan bir patlama sonrasında gözlerini hastanede açar, uyandığında ise eşi ve kızı ortadan kaybolmuştur. Oyunda türünün diğer örneklerinde de olduğu gibi ipuçları buluyor ve bu ipuçlarını kullanarak da olayları çözmeye çalışıyoruz. Türkçe altyazı desteği de bulunan State of Mind yüzde doksanlık bir indirimle on dokuz nokta doksan T L. Evet arkadaşlar, oyunlarım bunlardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Steam bahar indirimlerinde arkadaşlar sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. O yüzden takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.